Tarih bizi adım adım Büyük Taarruz'un yüzüncü yılına doğru yaklaştırıyor. Tabii bu konuda birçok farklı kurumun çok çeşitli çalışması var. Fakat bilin bakalım ne yok. Evet, doğru tahmin ettiniz. Ruh. Ruh eksik. Şimdi bu ruh gibi ifadelerin pek ardına sığınmak istemiyorum ama işin gerçekten de rengi bu. Bu arada kanalımıza gösterdiğiniz yoğun ilgi için gerçekten teşekkürler. Maalesef Türkiye'de bizim anlattıklarımızın bir karşılığı yok arkadaşlar. Yani bunu izlenme sayılarında vesairede görebilirsiniz. Kitap çıkartanlar çok ciddi paralar kazanmıyorlar. Sabit bir giderim varsa işte bunu da ekstradan yapıyorsun bir şekilde. Şimdi diyeceksiniz ki e, bazı kanallar var, tarih coğrafya anlatıyorlar. Anlatıyorlar anlatmasına da kaynak gibi konularda oldukça sınırlılar. Bir de biliyorsunuz dijitale iş düşünce burada da bir aşırma, yani intihal söz konusu. Yani çok kolay bir şekilde yabancı içeriklerin çalınması gibi olaylarla karşılaştığımız oluyor. Neden artık Twitter'da çok içerik üretmiyorum sorusunun da bir yanıtı bu işte. Her neyse, tarihe tekrardan geri dönelim. Haziran bin dokuz yüz yirmi iki hazırlıklarını belli bir aşamaya getiren Türk ordusu için önemli bir zaman dilimi. Fakat bu sefer karşı taraftan başlayacağım, yani Yunanistan'dan. Yunanistan Sakarya Meydan Savaşı sonrasında adım adım içine düştüğü krizi geçtiğimiz yayınlarda anlatmıştık ki bu konuda da ayrı bir yayınımız mutlaka olacak. Yunanistan Haziran bin dokuz yüz yirmi ikiye gelindiğinde adım adım darbeye gidiyordu. Papulas'ın liderliğini üstlendiği Anadolu'yu Savunma Örgütü, Anadolu'daki Rumları kurtarmak, gerektiğinde otonom bir devlet kurarak çözüme ulaşılması fikrini savunmaktaydı. Sadece Anadolu'daki Rumlar değil, gerekirse Çerkezlerden oluşacak bir topluluğun da otonomi fikri savunulabilirdi. Papulas hareket sahasını kısıtladığı gerekçesiyle istifa ettiğinde bu kararı ordudan gizlendi. Fakat Haziran'ın başında, yani ayın üçünde Harbiye Bakanı Theotokis istifayı duyurdu. Tabii Papulas'ın istifası ordunun moral anlamında düşmesine neden olacaktı. Özellikle Anadolu'daki Rumlar, hatta Ermeniler için. Çünkü Yunan ordusu özellikle Rumlardan asker ihtiyacını karşılıyordu. Mübadelenin ve Kurtuluş Savaşı sırasında veya sonrasında yargılamaların neden olduğuna dair bir örnek daha sizlere işte. Yerine geçecek olan Hacı Anesti aslında işgalin ilk günlerinde ne Anadolu'da ne de Yunanistan'daydı. Hacı Anesti baktığımızda bin dokuz yüz dokuz Gudi darbesinden sonra istifa etmiş, sonrasında Balkan Savaşı sırasında yeniden göreve çağrılmış, savaşta kurmay subay olarak hizmet vermiş ve bin dokuz yüz on üçte Askeri Akademiye müdür olarak atanmıştı. bin dokuz yüz on beşte Drama'daki beşinci Tümen Komutanlığı'nı üstlenmişti. Fakat daha sonra bu görevden de uzaklaştırarak açığa alınmıştı.
Savaş başladığında Hacı Anesti İsviçre'de tatildeydi. Yunanistan'da ordunun içine düştüğü cendere aslında bir noktada Hacı Anesti'ye yaradı diyebiliriz. bin dokuz yüz yirmi bir yılı sonunda Korgeneralliğe yükseltildi ve bin dokuz yüz yirmi iki Mart'ında Atina'ya dönerek sonraki ay içinde Trakya'daki ordunun komutanlığına getirilmiştir. Atina'daki İngiliz askeri ateşesinin raporuna göre Hacı Anesti özellikleri şu şekilde sıralanmıştı. Krala sımsıkı bağlı, İngiliz dostu ve politikadan hiç söz etmeyen biri. Hacı Anesti çözümün İstanbul'da olabileceğini savunurken Anadolu'daki kuvvetlerin geriye çekilmesi halinde Trakya için gerekli olan kuvvetlerin sağlanabileceği inancındadır. İstanbul'u gerektiğinde Yunan kuvvetleri tarafından işgal edilmesini de savunuyordu. Zaten Haziran'ın son günlerinde, yani yirmi sekizinde Trakya'dan İstanbul'un işgali için birliklerin hazırlanmaya başlandığını görüyoruz. Örneğin Edirne Tümeni Vize ve Saray bölgesinde toplanmıştı. Müttefik kuvvetlerle herhangi bir çatışma yapmadan Türkleri manen çökertme gibi bir dizi planı vardı. Tabii ki bu da bir çılgınlık. Bunu sonraki yayınlarda da mutlaka anlatacağız. Hacı Anesti bunları bildiği için Trakya'daki kuvvetleri de elinde bulundurmak koşuluyla görevi kabul edecekti. Hacı Anesti hakkında o dönem Türk basınında yazılanları inceledim. Tahmin ettiğimde hiç yanılmadım. Hakimiyeti Milliye'nin altı Haziran bin dokuz yüz yirmi iki sayısında Papulas'ın istifası sorgulanırken Hacı Anesti hakkında da bir değerlendirme yapılmış. Çıkan sonuçlar şaşırtıcı değil. Hacı Anesti'nin şöhret sahibi olmayan, kararlarında belirsiz bir kurmay olduğu belirtilmiş yazıda. Yunanistan'da da keza teoride bilgisinin olduğu fakat pratikte savaş esnasında ordu yönetecek yeteneğe sahip olmadığı şeklinde bir kanaat var. Açıkçası hem Türk tarafında hem Yunan tarafındaki geneli değil ama öyle Hacı Anesti'nin kim olduğu anlaşılmış durumda. Öyle ki Büyük Taarruz başladığında bu karakteri savaşın seyrinin değişmesinde oldukça etkili olacaktı. Çok kısa zamanda atanmasına rağmen kendince kuşkusuz hırsları var. sekiz Haziran'dan itibaren Hacı Anesti genel bir cephe ziyaretinde bulundu ve tüm kadroları neredeyse değiştirdi. Anadolu Ordusu Kurmay Başkanı Pallis ve Kurmay Başkan Yardımcısı Sariyanis'i görevden alarak Pallis'in yerine ikinci Tümen Komutanı Valettas'ı ve Sariyanis'in yerine Albay Pasaris'i atamıştır. Hacı Anesti üçüncü Kolordu Komutanı Polimenakos'u görevden alarak yerine onuncu Tümen Komutanı Petros'u getirmişti. Hacı Anesti bu teftiş sırasında Büyük Taarruz sonrasında darbeyi yapacak olanlardan Plastiras'ı herkesin içinde aşağıladığı anlatılır. Yunan kaynaklarının da kabul ettiği bir durum var. O da şu: Hacı Anesti ordunun gerçek durumu ve moralleri konusunda aldatılmıştır. Elbette burada Cunta'nın ya da Anadolu'yu Savunma Örgütü gibi kurumların bağlantısı var. Fakat Hacı Anesti ordu denetlemesinde olası Türk saldırısına dayanılabileceği, zorluk çıkartmadan püskürtülebileceği algısına kapılmıştır. Hacı Anesti'nin yanında cepheyi denetleyen Albay Hoare'nin raporu bu konuda gerçekten önemli. Albay Hoare yüksek rütbeli subayların Küçük Asya ve Yunanistan'ın parasal durumunun bir an evvel çözülmesini istemesini fark etmiştir. Raporda Yunanistan'ın tüm çabasını harcayarak bir yıl daha malzeme sağlayabildiğini belirterek malzeme ve para anlamında artık bir yolun sonuna gelindiğinin herkesce bilindiği belirtilecekti. Yunanistan'da o kadar ciddi hatalar var ki Hacı Anesti Anadolu'daki birlikleri teftişi esnasında duyduğu cephenin dayanıklılığıyla ilgili ifadelerden etkilendiğini görüyoruz ki geri çekilme işleminin incelenmesi görevini bile farklı heyetlere devretmiştir. bin dokuz yüz yirmi iki Haziran ayı içinde ulaşım yollarını tahrip ederek çekinilmesi halinde yeni bir savunma hattının düzenlenmesi söz konusu olabilecekken ve dosyaların incelenmesiyle Türk ordusunun güçlendiği görülebilecekken bunları yapmamıştır. Tam tersine Afyon'dan Trakya'ya kuvvet aktarımına gitmiştir. Bu inanılması zor hatalar. Elbette askeri anlamda sahada yaptığı hatalar saymakla bitmez. Yunanistan'ın Haziran ayı içindeki en büyük olaylarından biri de hiç şüphesiz Samsun'un bombalanması. Türk kuvvetlerinin Mayıs ayı içinde Karadeniz'de Enosis şilebini ele geçirmesi sonrasında Yunanistan'ın bir misilleme harekatına gittiğini görüyoruz. Averof ve Kılkış savaş gemilerinin de içinde bulunduğu bir Yunan filosu Samsun'a Türk kaynaklarına göre dört yüz atış gerçekleştirdi. Bu saldırıda dört kişinin hayatını kaybettiği ve bu bombardıman sonucunda burada bulunan petrol tanklarının yanmasıyla altmış üç ton benzin ve kırk bir bin teneke gaz yok olmuş, bir yiyecek deposu yanmış, kırk sekiz ev üç dükkan harap olurken aynı zamanda bir Ermeni kilisesi de resmi kayıtlara göre zarar görmüştür. Ankara hükümeti Samsun'da yaşananlar sonrasında şehirde sıkı yönetim ilan etti. Türk tarafına dilerseniz geçelim. Türk tarafında ise durumlar oldukça hareketli. MustafaKemalPaşa on iki Haziran günü akşam Nallıhan'da parlak bir törenle karşılandı. Gazi oradan Nallıhan'a, sonra Taraklı'ya, gecede Geyve'ye geldi. Şimdi Türk ordusunda şu ana kadar savunma öncelik alınarak planlar yapılıyordu. Bu plan nedir? Aklınıza alabileceğiniz her şey.
Son olarak Cenova'daki konferansta da sonuç alınamayacağını artık anlayan Ankara hükümeti ve Mustafa Kemal Paşa bu işin taarruz ile olacağı kanaatine varmıştı. Tabii hükümet dediğime bakmayın. Mustafa Kemal Paşa bu işin taarruz ile sonuçlanacağı kanaatini net bir şekilde taşıyordu. on altı Haziran bin dokuz yüz yirmi ikide Başkomutan Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa ile Ankara'da görüştükten sonra İzmit Adapazarı bölgesine hareket edecekti. Milli Savunma Bakanı Kazım Paşa'yı da Sarıköy'e kadar beraberinde götüren Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, buraya davet edilen BatıCephesi Komutanı İsmet Paşa ile birlikte yapılan görüşmelerde taarruz hazırlıklarının hızlandırılmasına karar verdi. Daha öncesinde de gerek derslerde gerekse yayınlarda ısrarla altını çizdiğim bir konu var. O da şu: taarruz kolay bir karar kesinlikle değil ki ülkenin ekonomik gücünün bu işi kaldırması lazım. O zamanın şartlarında her türlü yardıma ihtiyacı olan Ankara hükümetinin ve meclisin arka planda orduya kaynak yaratma girişimi yine bununla bağlantılı. Şöyle bir veri var. Haziran bin dokuz yüz yirmi iki genel durumu incelendiğinde BatıCephesi Komutanlığı'nda yüz doksan beş bin insan ve yetmiş bir bin sekiz yüz yirmi dört hayvan beslenmekteydi. Buna göre bir haftalık yiyecek maddesi harcaması üç yüz bir bin yüz yirmi bir lirayı bulmakta. Fakat bunun ancak iki yüz yetmiş bin lirası sağlanabildiğinden hayvanların günlük yem ihtiyaçları tam olarak verilememekteydi. Yani ucu ucuna bir mücadele. Tüfek sayısında Mayıs'ta yetmiş dokuz bin dört yüz doksan dört iken Haziran'da bu sayı seksen üç bin iki yüz yetmiş yediye yükselmişti. Hafif makinalı tüfek sayısı Mayıs'ta beş yüz altmış sekiz iken Haziran'da beş yüz doksan iki olmuş. Ağır makinalı tüfek sayısı Mayıs'ta yedi yüz yetmiş bir, Haziran ayı sonunda sekiz yüz yirmi ikiye yükselmişti. Doğu cephesinden genel bir itibariyle bir sevkiyat durumu söz konusu. Öyle ki Mayıs'ta iki yüz altmış dokuz olarak tespit olunan cephenin top sayısı ikmaller sonrasında Haziran ayında iki yüz doksana yükselmişti. Haziran ayının Türk ordusu açısından önemli bir diğer gelişmesi ise hiç şüphesiz birinci Ordu Komutanı Ali İhsan Paşa ile BatıCephesi Komutanı İsmet Paşa arasındaki kriz. İki uzlaşamaz sima arasında birçok farklılık var. Zaten çok öncesinde Akşehir'de Mustafa Kemal Paşa'nın huzurunda çok ciddi bir tartışma yaşamışlardı. Mustafa Kemal Paşa Nutuk'ta Ali İhsan Paşa'yı sert şekilde suçlamaktadır. Elbette burada yaşanacak taarruz öncesinde yaptıklarına dair kızgınlığını da açıkçası görmekteyiz.
Gazi'nin şunları belirttiğini görüyoruz. İhsan Paşa'nın kendisini Divanı Harbe götüren uygunsuz faaliyet ve hareketlerinden dolayı ordu kumandanlığından uzaklaştırılması lazım geldi. Hakikaten Ali İhsan Paşa ordunun disiplinini ve genel idaresini çıkmaz bir yola düşürecek surette bir harekete hattı takip etti. Mesela ordusunda ast kumandanları üst kumandanlara itaatsizliğe sevk edecek vaziyetler meydana getirdi. Mesela ambarlarının mevcudunu günlerce haber vermeyerek ve haber verdirmeyerek genel iaşe buhranı hüküm sürdüğü bir sırada ansızın ambarlarının mevcudu kalmadığını ve açlık tehlikesi bulunduğunu bildirdi. Ast kumandanına itaatsizlik ve vazifesizliği destekleme ve teşvik sistemine dahil olarak ordunun itaat ve vazife hissiyle oynayacak kadar entrikaya meyilli olduğu kanaati hasıl ettirdi. Ali İhsan Paşa'nın görülen ayrıcı vasıflarından başlıcaları şunlardı. En küçük kademeye kadar bütün ordusuna ehemmiyetli, ehemmiyetsiz her işin ve her kararın ancak kendi tarafından verilebileceğini telkin ederek bütün ordusunda yalnız kendisinin sahibi kudret olduğunu zannettirmek. Büyüklerinden üstün olduğunu herkese ispat etmek endişesinde bulunmak. Büyüklerinin gerek resmi iş ve gerek özel hareket hattı bakımından itibarlarının düşkün olmasını araştırmak. Muharebe açısından tedbirde isabet ve asapta kuvvet bakımından kendisini tecrübeye fırsat bulamamış olmakla beraber bu hususta anlaşılan karakteri şu idi. Herhangi bir muvaffakiyetsizliği mutlaka astına veya üstüne yüklemek imkanını daima düşünmesi. İhsan Paşa yumuşaklık ve nezaketle muameleden daha ziyade sert ve resmi muamele ile istihdam olunmayı lüzumlu gösterir, diyordu Gazi Nutuk'ta. Mustafa Kemal Paşa, Ali İhsan Paşa'nın meclisteki muhalif gruplarla irtibata geçtiğini ve bir hareket planladığını iddia etmekteydi. Ali İhsan Paşa'nın kuşkusuz kendisini savunduğu da kısmen kayıtlı ki bunları da okuyabilmekteyiz günümüzde. Nihayetinde Ali İhsan Paşa görevden alındı. yirmi Haziran bin dokuz yüz yirmi ikide geçici olarak birinci Ordu'ya Mirliva Fahrettin Paşa'ya verildi. Sonrasında ise bu kritik görev Nurettin Paşa kabul etti. O da göreve yirmi üç Haziran günü başlamıştı. Ali İhsan Paşa, yani Ali İhsan Sabis, sonraki yıllarda, sonraki süreçte İsmet Paşa ile bir mücadele içine de girdi. Öyle ki İkinci Dünya Savaşı yıllarında Almanya'dan taraf olarak İnönü'nün karşısında bir konumda yer aldığını söylemek mümkün.
Haziran bin dokuz yüz yirmi ikinin önemli gelişmelerinden biri de Mustafa Kemal Paşa'nın İzmit'te Claude Ferreira ile görüşmesi. O dönemin gazetelerine baktığımızda hepsi oldukça abartılı bir üslupla Claudia Ferreira'nın İstanbul'a geldiğini anlatıyor. iki bin yirmi iki yılında bu satırları okuyan biri bunu anlamlandıramayabilir. Ne de olsa herhangi bir yabancı, üstelik bir yazar, böyle bir insan pekala yurt dışından Türkiye'ye gelebilir diyecektir. Fakat kazın ayağı bin dokuz yüz yirmi iki Haziran'ında hiç de öyle değil. Türkiye milli bir mücadele içinde ve bu mücadele aynı zamanda uluslararası alanda da sürmekte. Bugünle kıyasladığımızda basın o denli gelişmiş değil. Pekala basın yine bir silah mahiyetinde fakat bu şekilde hızlı değil. Lobiciler satın alamazsınız çünkü konjonktür oldukça farklı. Sizi yurt dışında davanızı haklı olduğunu gönüllü olarak belirtenler var. Bunlar kim? Bunlar Claude Ferreira, Pierre Loti veya doksanlı yıllarda bize oldukça yanlış anlatılan Haim Naum gibi simalar. Haim Naum benim için de nötr biriydi. Fakat incelediğimde ve orijinal kayıtları gördüğümde oldukça realist ve oldukça Türkiye'nin bütünlüğünü savunan biri karşıma çıktı. Gazi İzmit dönüşünde annesini de yanına alıp Ankara'ya dönmüştür. Az evvel belirttiğim gibi uluslararası alanda Türkiye'ye destek oldukça önemli ve Ankara hükümetinin her türlü yardıma ihtiyacı var. Mayıs bin dokuz yüz yirmi ikinin son günlerinde Amerikan Yardım Teşkilatı eski çalışanı Yarvel isimli birinin The Times'ta röportajı yayınlandı. Röportaj Türklerin Anadolu'da Hristiyanlara zulüm yaptığını iddia ediyordu. İşte algı dün de bugün de bir şekilde şekillenmekte gördüğünüz üzere. Önce Dahiliye Vekaleti konu hakkında bir protesto metni yayınladı. Fakat Haziran ayı içinde Elaziz, Çaycuma, Boyabat, Sivas, Ankara, Gerze, Diyarbakır'daki Keldaniler, yani Türkiye'nin işgal edilmemiş birçok yerindeki Hristiyanlar bu suçlamanın yanlış olduğunu belirtmişti. Tabii bu desteğin arka planında hiç şüphesiz Papa Eftim gibi bir simanın etkisi oldukça büyük. Eftim ciddi anlamda Anadolu'daki Ortodoks grupları organize ettiği gibi süreci de yönlendirmekteydi. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek ümidiyle hoşça kalın.